Rapunzel, Anna, Emine, E, Cinderella.
Cinderella, Fatma.
Hayır, Fatma, Fa, Fatma da adı ama soyadı da Fat, Fatma.
Tamam. Haydi.
Haydi. Peter Pan'ın teyze.
Et bebek.
Fatma. Bu da Fatma. Elsa'mız. Emine. Fatma. Fatma arama Fatma.
Baby Live o anne. Baby Live.
Pamuk Prenses. Sofia. Elsa. Yasemin. Anna.
Ariel.
Ale.
Merida.
Meyda. Arkadaşlar ve bu arada videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Annem de beni göstersin. Kalsın. Annem de beni göstersin. Bu sıcaktan bu sıcakta niye bunu giyiyorum diye sorarsanız da ben birazcık ben biraz ben birazcık üşüyorum da ondan, neyse bakın. Ana. Bozulmuş bu. Ay. Ana bozulmuş. Hem hem hem.